Batı'nın en ilham veren entelektüeli, milyonların baba figürü. O kadar ünlü oldu ki 54 yaşında birden aklını kaybetti aylar içerisinde. Jordan Peterson, profesör ve klinik psikolog. 2017'de Kanada'da bir yasa tasarısına karşı çıktığı için dünya gündemine oturdu. Yasaya göre biyolojik bir erkek kadın olarak görüyorsa kendisini öyle hitap etmek zorundasın, yoksa cezası var. Dil böyle zorlanacak bir şey değil, gerekirse beni de hapse atın dediği için gündemin yüzü oldu. Her yerden davet almaya başladı birden. Sonra çok daha ünlenmesinin sebebi konuyu katıldığı her programda aynı yere bağlamasıydı. Din ve gelenekleri reddeden insanın modern dünyadaki anlam eksikliği. Nihilizme kapılıp giden o kadar insana yardımcı oldu ki sözleriyle sokakta onlarca insan hayatımı değiştirdiniz diye adama ağlayarak teşekkür etmeye, sahnelere atlamaya başladı. Cümlelerini cinsiyetçi ve fobik bulan kitle de görülmemiş bir şekilde linçlemeye başladı kendisi. Ömrünü kendi haline geçirmiş adam bu baskıya dayanamadı ve yayınlarda geceleri uyuyamadığını, bir tarafın minnettarlığını öteki tarafın da nefretini kaldıramadığını anlatmaya başladı ağlayarak. Aşırı doz antidepresandan hastaneye kaldırılıp Rusya'ya götürüldü tedavi için. Tahlillere bakan doktor bu adama suikast düzenlenmiş dedi. Bir yıl sonra Peterson bambaşka biri olarak geri döndü. Öfkeli ve kutuplaştırıcı bir dille. Tüm bu süreci düşününce Peterson'ı ne bu hale getirdi bilmiyorum ama ezber bozan ve incelikli söylemleriyle çok ünlü olan Peterson bugün halkı kutuplaştıran en büyük dişlilerden biri olarak devam ediyor maalesef Amerika'da.